Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minicraft oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda yine Sevinç var. Yorumları kanalıma abone ve like atın arkadaşlar. Yorumları okusun.
Bura nereye?
Yorumları oku.
He, arkadaşlar en son attığımız videoda herkesin isimlerini açıklamıştık yorum atanlarının.
Evet, onların da kanalına abone oldu varsa.
Evet arkadaşlar, isimlerini söyledik, bir önceki videoda bulabilirsiniz.
Evet.
Şimdi tekrar söylüyorum. Blaide arkadaşlar. YouTube'a yazın. Eğer kanalı varsa onda abone olabilirsiniz.
Ve bütün kanallarına like atın. Benim de kanallarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet abi, Blaide.
Bilahi de benim kanalıma abone olduysa siz de onları olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi gel. Ha.
Şimdi nerede benim evim?
Burada arkanda.
Bu ev benim değil ki.
İkimizi.
Niye? Ben ayrı yapmıştım. Ha, o başka şeydeydi. Tamam.
Hadi kır kır. Yatak yapmamız gerekiyor. Kaç tane yünümüz var? 2 tane. Sende kaç yün var?
Hiç.
Gel beni takip et. Ama hep benim ismimi takip et.
İsmini göremiyorum ki.
Nasıl ismi?
Evet. Hani, aha gördüm.
Hadi go. Hadi go go. Puf. Nerede koyun? Nerede koyun?
Seni niye takip ediyorum ben? Belki başka bir yerde bulacağım.
Ama sen kaybolabilirsin, onu söyleyeyim.
Ha.
Seni bir de bulmaya uğraşamam. Hadi hadi. Hadi bulmaya git. Aha tavuk. Boş ver tavuk. Ben de koyun. Aha koyun. Bir dakika. Okun muydu? Koyun muydu? Bir dakika bir şey gördüm burada. İnşallah koyundur. Ya da koyuna benzetmiş olabilir. Yok. Değilmiş. Gel gidelim eve doğru. Aa bir tane koyun var. Bir görüyorum bir görmüyorum Allah Allah. Öldü tamam. Kaç gün verdin? Bir tane. Hadi go. Arkadaşlar ben görmediğim bir tane koyun olursa onları yoruma yazmayı unutmayın. Kalp atacağım arkadaşlar.
Yorum atanların videosunu yorumunu beğeniyoruz arkadaşlar.
Bir de kalp atıyoruz. Bir de onların kanalı varsa da abone olacağız.
İsimlerini açıklıyoruz.
Hem de arkadaşlar ben o kanallarında abone oluyorum arkadaşlar onların. Ama kanalı varsa söyleyeyim. Hadi go.
Da hiç koyun yok mu ya?
Niye denize bakıyor kapı ya?
Niye?
Keşke böyle yapmasaydım. Ay suda kaldım.
Tamam o zaman böyle yapayım. Gir.
Arka tarafı olsa daha iyi. Kaldık burada.
Gir gir.
Çıkamıyorum. Heh. Geldim. Yatak yok. Evet.
Nasıl uyuyacağız ki?
Yatak yapamaz mısın?
Ya da belki o arkadaşlar biz şimdi böyle olur. Arkadaşlar şimdi koyunları öldüremediğimiz için bir tane yatak yapacağız. Onun için de siz
Ben koyun bulayım mı? Ama kaybolur.
bütün malzemede gidelim.
Yeri bulamıyorum geri.
Zaten akşam olmamaz.
Üstü niye kapalı değil? <laughs>
Toprak yok gibi. Çakıl falan var.
Bende tahta var.
Hadi ben
Bir de kapı.
bunda tekne var la. Aa benim tekneydi. Arkadaşlar eski videolarımı izlemediyseniz eski videolarımı da izlemeyi unutmayın.
Ayhan.
He.
Ay pardon yani yanlış yanlış.
Ne oldu?
Arkadaşlar yok yok yanlış kesinlikle.
Ne? Ne dedi? Ne?
Arkadaşlar yorumda da hangi oyunun videosunu çekmemizi istediğini de söyleyebilirsiniz.
Ama biz arkadaşlar
En çok istenen oyunu çekeceğiz arkadaşlar.
evet. Bizim hangi yerde doğru evimiz var la? Ben unuttum ha. Burada mı? Bir gideyim. Yok burada değil. Ben bir madene gideyim.
Nereye gidiyor?
Maden. Sen ev koyun bulmaya çalışma. Çünkü ölürüz.
Niye? Tam evin yakınlarında geziyorum. Belki gelir.
He. Bu ne la? Koyun değil tamam. O birazcık arkadaşlar koyun değil sanki. Böyle. Tamam hadi. Ha arkadaşlar biz bu madene girdik.
Tavuk var, koyun yok.
Kömür mü var? Yok. Of. Bu maden de madenci. Çok büyük maden. Arkadaşlar niye çok crafting table yaptığımı söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar crafting table kıracağım alacağım da öyle yapmıyorum. Bir daha hep bırakacağım arkadaşlar bir yerlerde. Çünkü arkadaşlar boşuna oluyor.
Bu ne?
Ne?
Bak siyah.
Koyun. Dur.
Koyun mu? Ama siyah.
Ha.
Beyaz olmadı.
Tam da. Yok yok. Beyaz değil. Siyah.
Siyah yeni aldım.
Kim?
Arkadaşlar şimdi biz bir de bir gün sizler için çekiliş de yapacağız ama çek kanalıma.
Daha çok abonelerimizin artması ve videolarımızın daha çok beğenmesi gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar böyle 2000 3000 abonelerde belki siz, evet ama böyle küçük böyle paralarla değil, daha özel, çok özel bir şeyler vereceğiz size.
Çekiliş yapacağız arkadaşlar. Yatak var bir tane.
Nasıl? Evet ben koydum. Sen kaç tane yünün var?
Bir.
Bir de siyahsa.
Ya.
Bu da dursun arkadaşlar. Ara sıra bu madene sağa doğru gideriz.
Aldım burada ne oluyor?
Arkadaşlar bir daha siz söyleyebilirsiniz ne yapmamızı istiyorsanız.
Evet arkadaşlar, istediğiniz bir video varsa söyleyebilirsiniz.
Arkadaşlar bir gün de size ben yüzümü gösterebilirim. Söyleyeyim. Ama 5000 abone özel. Söyleyeyim. Bir gelemedim gittim ya. Bu tekneler kötü. Güzel süremiyor. Böyle tekne mi olur zaten? Az baksanıza <laughs> arkadaşlar. Zor zor gidiyor. Ama tekne de güzel arkadaşlar. İşleri renkli yapabiliyor sanki. Öyle biliyorum.
Ay sıkıldım ya ben. Hiçbir şey yapmam. Neden? Gidip gidip aynı yer.
Tamam hadi go. Bak sana bir şey göstereceğim.
Şimdi ben bineyim mi? Hayır.
Gel sen de kesifler çıkak.
Bindim ben gidiyorum.
Ben arkana bineyim. Sen nereye ben de oraya giderim. Bir dakika ya.
Ben bunu
Sen sürebilir misin onu?
sürerim de nasıl süreceğim bilmiyorum.
Bir dakika. Ben bir tekne yapayım. Bak.
Aa, niye alıyorsun ya?
Bak. Bak neredesin sen? Bak.
Kapını bak.
Aha, tamam. Bak. Böyle yapıyorum. Böyle. Bak böyle. Bu buraya. Bu buraya. Böyle yapınca da ileri.
Bu tarafa bu tarafa da.
İkisine basarsan ileri.
Evet.
Anlaştık.
Geri yok mu?
Geri dönersen
Evet şöyle tamam. Sen alayım mı?
yok.
Niye? Sen gelmeyeceksin.
Havalıyım ben. <laughs> Teknem var.
Sen gelme. Ben de gidiyorum.
Hadi. Ben evimde teknem var. Hadi. Sen nereye gidersen öyle. Bugün arkadaşlar keşif yapıyoruz.
Ne yapayım?
Ama arkadaşlar belki keşif yaparız. Belki keşif yaparken başka maddeler diyoruz. Belki maden görürüz. Belki de koyun.
Aa çarptım.
Haydi gidelim. Orara.
Bir ayarlayamadım ben onun şeyini.
Hadi go. İnşallah köy buluruz ha. Köy çok iyidir. Her şey madden vardır. Demirler de var arkadaşlar. Biliyorsanız Minecraft oynayanlar arkadaşlar yorumlara yazın. Ben Minecraft oynuyorum yazın. Ya da ben Minecraft oynamıyorum yazın. Kalp atacağım yorumlarınıza. Akşam oluyor ha. Koyun bulmamız gerek.
Ben etrafta dönüyorum.
Allah Allah. Burada hiç koyun yok ha. Aa, bu koyun mu? Bir dakika dönme. Yok. Sen eve mi gittin?
He he. Evet.
Of.
Sen neredesin? Gelsene.
Ben daha gittim bastım gaza.
Yatmamız gerekmiyor mu?
Ya bir kişilik yatak var. O da benim.
Ben?
Yapabileceğim bir şey yok.
Kaç tane olması gerekiyor?
Toplam 3 tane yün.
3.
Hı hı. Kapkaranlık oldu arkadaşlar. Siz göremezsiniz. Şimdi oyun karanlık olmaya başladı. Ben burada bir yerde ineyim. Aha ismini gördüm. Bir dakika nasıl hatırlıyor?
Ben ses veriyorum.
Çık daha binmek istemiyorum. Kırdım da. Bunlar zor kırılıyor. Aldın mı? Aldım da. Boğuluyor. Geldim. Geliyor. Çok yakınlaştım. Akşam oldu. Arkadaşlar şimdi ben bir şey göstereceğim sizlere. Bakın. Kavga edek mi?
Niye? <laughs> Amacın ne?
Sandığa her şeyini bırak.
He, tamam.
Ama sen bırak.
Yok.
Bir de kendime ben sandık yapayım.
Bırak.
Herkes kendine sandık yaptı zaten. Bütün maddeleri bırak. Elinde, sandığında, bile çantanda.
Ben hiçbir şey yok. Sen de bırak her şeyi.
Tamam. Sandıkta.
He?
Sandığında böyle kendi çantanda var.
Evet, sandığa her şeyi bırak. Sandığa her şeyi bırak.
Çantanda hiç.
Yok. Her şeyi bırak. Her şeyi.
Tamam. Hadi bir şey. Allah ne vuruyor?
Niye?
Madde koyuyor.
He, tamam bırak.
Bir tane vurdun ha, Allah Allah.
<laughs>
Bak bir dakika koyuyorum az daha. Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika koyuyordum.
Hayır, hayır ya, hadi.
Koyuyorum burada. Koyuyorum. Koyuyorum.
Tabii çok yalancı.
<laughs> Za za.
Yalancı ya.
Dım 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 dım.
Lan niye ikide bir yere gidip duruyor?
Kapıyı açtın.
Ne yapabilirim?
Bir dakika. Biz neredeyiz ya? Bir dakika bunu alayım. Ya hop hop. Bir şey yaparken ne vuruyorsun? Niye vuruyorsun hala? Aa, K, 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 K.
Aa!
Tam vurmaya. Zombiler gelir.
Niye ya sen dedin?
Ben yanlışlıkla şey yapmıştım arkadaşlar. Kolay mı da? Ay vurma, tamam tamam.
<laughs> Vur vur diyorum, ne oldu?
Arkadaşlar bilmeyenler için bir tane madde göstereyim. Hop. Hop. Ben hayaleti.
Yürü git.
Ben hayaletim lan, ne vuruyorsun?
Aa!
Demir sen de bana vurdun.
Yürü git.
Hı. Bana vurana.
Hadi kavga edelim ya.
A, K, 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 D. Bir dakika maskemi çıkarayım. Maskemi çıkarayım. Görmüyor. Bununla.
Onu takınca görmüyor.
Yok zor, çok zor. Ah, ah. Ama tamam vurma.
Oha.
Ta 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 anlasın anlasın her şey.
Gel lan buraya.
Ah, ama vurma. Ta
Tamam vurmuyorum sana, vurma ama.
ta ta vurma. Kaç canım var?
Ya hani vurmayacaktın?
<laughs>